Gıcırdayan kapılar öldürür gitmek isteyen bir aşkı ansızın. Topuklar sıkar kurşunu, gözler yıkar ortada piç edilmiş cesedi. Bu ay sürek avındaydı bildiğim bütün kareler, kuşatılmış santimler ve her yele bir çıkrık dağıttı. Kavmime suyunu, yüzümde dolanan yağmurun başını kesip, oy güvercin taklasında dönmeye kalkışan mermi, nedir bu lütfun genzimdeki acıya? Tanrıların keyfi yerindeydi ve flüt çalış kız kaçırdılar mitolojinin. Köksüz serüvenlerinde şimdi tiranların soyuyla pişpirik oynuyoruz. Mahallenin ortasındaki kahvenin söğüt ağaçlı manzarasına karşı yenen kızı alır ya da yenilen çıkar tarihin içinden. Hangi öpüşten geliyorsun böyle? Dudaklarında zehirli bir gemi serüveni. Gözlerini yum ve artık mutasyondadır ışıklı şehrin göğüs uçları. Benim suretimden beter katran belası mı olur ve kollarımda mezar taşları? Nereye gömeyim sizi? Nerem var ki topraksız ve kitapsız? Kibritleri ıslatmayın ne olur ve vermeyin güneşi kimselere. Antik bir varoluştan biçimleniyorlar mecmualar. Dolu bir sürahiye sığınan havadaki boşluğuz kendimizce. Dilimizde ihbar ve ağıtların gündelikçiliği. Ağlamak en radikal çaresizlik bilinci değil mi bizim gözlerimizde? Git ve bir daha ölme demiyordu hiçbir sokak levhasında ama öldünüz o biçim. Bir tas suyla nasıl yıkanır sizin günahsızlığınız? Saç nasıl yolunur? Döş nasıl dövülür?
Şimdi bar taburesinde hüzünlü içki sohbetlerinde misiniz? Yoksa koynunuzda delikanlı bildirilerle bir çay ocağında mı? Yoksunuz hangi telefonu arasam, hangi kapıdan girsem, hangi yüze baksam? Yolüstü çizgilerle mi dertleşiyorsunuz ki? Ne bu katıksız sabun köpüğü? Ne damda saklanan küçük taşların intizarı? Nereden geliyorsun böyle ey sevgili, ey müthiş nefes? Ne çabuk ölüyorlar değil mi? Ne çabuk öteki olup karışıyorlar. Ağaçların dingin köklerine, bir çocuğun gülen yüzünde elma oluyor ve badem çiçekleri. Gıcırdayan parmak uçları öldürür yaşamak isteyen canlıları ansızın. Namlu sıkar kurşunu. Gözler yıkar fotoğrafların sansürlediği hatıraları.